Çeltik ekim alanı dört yüz elli binası dekara ulaştı. Türkiye'nin en fazla çeltik üretimi yapılan illerinden Edirne'de ekim döneminin sonuna gelindi.
İpsala'da Hidrolez'le beraber beş altı Mayıs'la beraber e, çeltik ekimleri başladı. Çeltik ekilişleri işte iki yüz kırk bin, iki yüz otuz beş bin civarı İpsala, dört yüz doksan bin ile diyelim e, dört yüz elli bin arasında Edirne bölgesidir. Tabii daha müracaatlar falan devam ediyor. Bu on beş yirmi güne tam bir netleşir. E, ekilişler işte dediğim gibi yani Mayıs'ın başıyla başladı. Artık da sonuna doğru da geliyor yani yüzde doksanlara, doksan beşlere ulaştı. Bundan sonra artık ilaç, gübre e, harmana doğru seyrine devam edecek. Gördüğünüz gibi şeyler çıkıyor artık yani ürün e, şeyde, tavaların içerisinde ilk ıslamalarla beraber artık çeltik gözükmeye başladı. E, tabii yani çeltik ekilişi başladı. E, sular çıktıktan sonra önce baştan kara bir toprak olarak gözüküyor. Arkadan <laughs> beyaz bir su, ondan sonra da bir yeşil halı gibi. E, daha ileriki zamanda da sapsarı bir hal alacak. Ondan sonra da harman gelecek tabii ki. İpsala genelde merkez. Merkezin dışında e, Karpuzlu, e, Paşaköy, Karpuzlu. İpsala'nın köyleri genelde. İşte Sultanköy'de belli bir miktar ama genelde İpsala merkez ağırlıklı. Karpuzlu bölgesi, Kumdere altı, e, daha yukarısı şey Telmata bölgesi diye geçer. E, zaten Karpuzlu, İpsala. Çeltik e, iki bin yirmi beş yılının iki bin yirmi dört yılından başladım. iki bin yirmi dört yılının en büyük sıkıntılarından biri kuraklıktı. yirmi beş buna keza e, aynı şekilde gelmeye devam etti. yirmi dört yılında E, sağ olsun Vali Bey'in ve e, İpsala Kaymakamı'nın e, çok çok üstün e, gayretleriyle beraber biz bu su işini yendik. Yani geçen yıl Meriç bağlandı, işte haftada bire düştü, haftada üç kere bağlandı. Sağ olsun Vali Bey bu konuya çok duyarlı. Yukarıdan gelen suyu bir şekilde paylaştık yani. E, sezonu bu şekilde kapattık ama yirmi beş daha da e, kışı daha kurak geçti. Yalnız yirmi beşin işte Mart, Nisan başları gibi bir yağmur hareketliliği. Yine işte Bulgaristan'da yağan yağmur. Ee, bu arada Çakmak Barajı'nın tahmin ediyorum ki bitmesi. Yani e, Şubat sonu diyordu Vali Bey. Biraz geç kaldı ama e, bitmesi. Seneye bu işi biraz daha bizi rahatlatacak. Çakmak biterse bir iki yüz milyon daha yukarıda suyumuz olacak. E, Hamzadere ona keza yüz doksan iki yüz milyon. İşte e, e, Altınyazı Karasaz bir yirmi otuz milyon. E, Sultanköy bir otuz milyon yirmi altı milyon civarı. E, Karpuzlu Barajı otuz beş milyon. E, Çakmak da bitince bölge daha bir refaha ulaşacak yani.